Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir garip videoda da oklu. Aa Kenan, first blood olacaksın.
O
Abi olmadın.
olmadı.
Abi olmadın. İnanamıyorum Kenan.
Ya.
Oha, adam 360 no scope yapıyordu az da ve yaptı yani.
Ve yaptım.
Ya bunu yapmasaydı iyiydi.
Ya ben gene kötü kaldım böyle ya. Of öyle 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 bir hal oldum yani.
Vallahi mı?
Of.
Ben yine kitimi seçmeyi unuttum abi.
Ay seni vuracaktım havada. Ben bayağı kötüyüm böyle ya.
Kenan abi.
Hayır.
Kenan abi.
Of. Fena bir lag oldu orada ha. Hani.
Evet oluyor abi arada ya. Çok sinir bozucu. Abi beni vurma. Oha bu adam hack ya.
Bu adam hack ya. Oha.
Kenan gel buraya. Gördüğünü biliyorum beni.
Gördüm de. Abi nasıl?
Peki beklediğimi biliyor muydun?
Hayır onu da biliyordum da. Çok çabuk bitti ya bu.
Evet.
Çok hızlı geçti.
Ben 8 kill'le 3.'üyüm. Adam 20 kill'le 1.
Aynen çok iyi yapmış yani oynayan.
Aferin.
Ay ben de o zaman
Kuru Hasan mı yiyeceksin?
kruvasanımı yiyorum.
Peki.
Hum. Hum.
Niye yürüyemiyorum?
Hum.
Heh. Kılıcımı bir seçeyim de alayım şu oyunu ya.
Ben de paintball gun'ımı alayım. Hum.
He.
Hum.
Göster bir. Göster abi.
Yeah.
<gasps> Oo. Oo.
Yeah.
Oo.
Yeah.
Oo.
Acayip bir silah ya. O TNT.
Bak bu ne? TNT. Wow.
Oo.
Oha sen bayağı uçtun.
Bu çok hoş.
Aa mavi.
Oo başkası da.
Oha.
Whee! Hoş bir şey la. Baksana süper oldu. <laughs> Emre yarı sahada seninki işte değil mi?
Aynen.
O da hoş ha.
İlginç bir alet abi. Başlıyor şimdi, hepinizi deşeceğim.
Aha.
Ya bu haritada iyi değilim ben ya.
Ben Ya öldüm ya. Ay.
Ay! Wow. Wow. Ne oldu orada ya?
Ay.
Ay! Oha, triple mı?
Ay.
Ben bu oyunu bozarım arkadaş.
Tabii canım. Bu oyunu bozamazsın.
Aa, double jump yok kılıç olunca.
Öyle mi?
Ve bu double jump da güzel aslında ya.
Yani.
Bunu tahmin etmemiştim açıkçası.
Kötü gittim ya. Güzel başladım. Kötü devam ediyorum şu an. Kim? Bir Emre gördüm sanki.
Hayır, öyle bir şey olmadı.
Hayır!
Hayır.
Ne oldu?
Ay, herkesi öldürüyorum. Kenan dur lütfen. Kenan dur lütfen.
Ben değilim ki. Ben değilim ki. Ha.
Ay yanımdan geçti ok ya.
Ay adam aldı.
Kase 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 kase.
Ya.
Adama da kase. Öbür adama da kase. 7 kill mi?
Ben çok kötü oluyorum ya.
Kase kase. Oha.
Sen yardırdın herhalde. Oo, ikincisi şu an.
Ya şu adam birinci ya. Şunu bir öldürmek lazım değil mi?
Yani birinci olanı.
Bu böyle olmaz. Ya kardeşim ya.
Yani.
Ya bu yapılır mı ya?
Yani aramızda da çok fark yok aslında. Hı.
Hı.
Aynı sayılırız.
Aynen.
Hı.
Resmen aynıyız. Ef ya. Ihlamur. Ihlamur güzel.
Bu mod bayağı puan veriyor ya.
Ney?
Mod bayağı puan veriyor diyorum. Güzel puan veriyor.
Hunger Games daha çok veriyor da bu hızlı ya.
Aynen aynen, çok seri. Bu.
Ya server genel olarak dengeli ya.
Hı.
Ya para versen de vermesen de
Hani buradaki cem olayı hani bedava kazanılabilmesi de güzel. MCSG'deki cemler kazanılmıyor bedava anladığım kadarıyla.
aynen yani bize gelmedi en azından hiç.
Hı.
Oha! Havai fişek gösterisi.
Bu fişek de mi varmış?
Vay be. Yani tabii o kadar şey olup onun olmaması garip olurdu aynen.
<laughs> Paintball gun falan var.
Düşününce. <laughs> Aynen. Ya paintball gun'ı çok güzel yapmışlar bence de.
Değil mi?
Benim aklıma gelmezdi yani. Yani düşünsem gelir mi?
Nasıl ayarlıyor onu ya? Düşünsene plugin yapmak yani.
Bayağı yani.
Yani yaratıcılık, güç yani zor bir iş.
Aynen. Yani bunun için para kazanmaya çalışmaları bence normal yani. Ben de o kadar kodlayabilsem.
Hak ediyor adamlar ya. Oha. Oha, ilginç harita.
Yalnız ben kiti almayı unuttum yine ya.
Bizim
Buradan çıkış yok mu? Nasıl bir ev bu ya?
wow.
Hayır, hayır, nasıl kill alırsın sen?
Şu an iyi gidiyorum. Hayır.
İyi mi gidiyorsun? İyi mi gidiyorsun ha Kenan? Sen ne sandın kendini?
Ya. Öldüm ya.
Ya kardeşim bir ölün ya. Öl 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 öl.
Aa, orada bir Emre gördüm.
Ay okumu boşa harcadım resmen. Aa gitmedi.
Kardeşim of, bu adam iyi be. Bu Sıjente iyi.
Yani o kaç el birinci oldu ya? O adam değil mi dediğimiz?
Bir de ben bu el kötüyüm ya. Onunla da alakalı tabii şimdi ya.
Yani bu map beni açmıyor.
Aynen. <gasps> Bir Kenan gördüm. Üstüne yürüdüm.
Ya sen mi aldın?
Yo.
Ha.
Ama isterdim.
Yani ben de isterim seni alabilmek.
<gasps> Kenan neden adamları öldürüyorsun? Daha doğrusu ölüyorsun.
Ay sen mi öldürdün?
Evet.
Ya o kadar kişi temizledim orada ya. Emre abi kalp kalp. Hı.
Ya neden öldürüyorlar beni?
Oh! Archer.
Nasıl sen ilk üçte misin? Bu nasıl olabilir?
Kabullenmen lazım Emre'cim. Oo, Emre 5 kilo kalmış. Hı.
Evet ya, ben kötüydüm abi.
Hı.
Helal.
Bu.
I am so... Oh my god.
Bir de adam inanamıyor yani, nasıl ya sen ilk üçte misin? Hı.
<laughs>
İnanmıyor adam. Ben de paintball silahımı alırım elime. Ay lobiye bastım.
Ha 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 ha.
Nasıl geliyorduk oraya?
Ya gelemezsin artık. Yok gelirsin az.
Kaç?
Aa gelemezsin artık.
Ya beklemem mi lazım oraya?
Ha gelebilirsin.
8 saniye reklam olunca. Kız beklemem lazım. 5, 4, 3, 2.
20 saniye kaldı oyunun başlamasına.
Kaç?
20.
Kaçıncı odaydı orası?
15 kişi var şu an. Al 4 4.
6 mıydı?
4.
Girdim.
Vallahi mı? Son sen girdin, helal.
Valla. Uf evet. Vov vov vov. Evet, video için son çağrı olarak yetiştik arkadaşlar.
Aynen. Yani Kenan gelmeseydi video biterdi.
Aynen kesinlikle yani, yoksa Emre oynayamıyor. Ben.
Yani. Aha.
Oo. Senin oynayabildiğin haritalardan mı bu?
Aha haritam. Bilmiyorum ki. Bence haritayla alakası olmuyor mu?
Oo.
Ya! Aa sen öldürmemişsin ki.
Hayır. Nasıl ben öldürmedim? Hayır ben öldürmedim. Hayır. Hayır. Ay ne güzel aldım.
Oy! Aynen.
Ne klas almışım. Aa birini aldım orada da. Sonra ben de öldüm.
Evet ya.
Hayır. Aa başkasını aldım orada. Seni alamadım ama.
Abi beni alamazsın ki abi. Sen böyle hayaller kurmaman gerektiğini bilmen lazım. Abi ya.
Sana nicer alıyordum tam.
<laughs>
Şu.
Vay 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 kardeşlerim gelmiş. Dur şimdi ya, of orada çok kötü. Nasıl öldüm ben ya? Oy laga gel. Hakikaten var lag ya.
Yani birazcık var evet.
Niye böyle ki?
Yeah. Şijente'yi öldürmemiz lazım abi.
Sijente'yi öldürün abi.
Şijente'ye kill verdim ben. Fidledim. Adam belki.
Neden fidliyorsun abi adamı? Dur şimdi şuradaki adamları. Mesela bir Kenan Nos'u. Kenan Nos.
Hayır. Kaçırdım.
Aa başkası aldı ya.
Evet. Yani zaten.
Yani yemeyenin malını yerler taktiğiyle.
Yani.
Ya çok üzüldüm ya.
Arkamdan da 60 kişi daldı yani sonra.
Hı. Beni alırsan tabii.
Öyle mi olur diyorsun? Abi Syngenta ile yarışıyoruz ya valla. Böyle saçmalık olamaz.
Ay. Öldürmeyin ya.
Öldürmeyin abi. Ya bir kill kalmış. O kill olsaydı zaten. Ya of, kaybettim. Ya ölüyor.
Aa, ilk üçü giremedim ya.
<laughs>
Üf, üf. Vay be Emre, çok kötü kaybetmişsin ha.
Kısmet artık. Ya abi tam da önümde adam vardı hani.
Jente de kaç el Adam kaç eldir alıyor Emre.
Tam önümde adam vardı.
Buna bir kuruş ben.
Neyse arkadaşlar ya. Kısmet diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bu kadar mıydı? Bu kadar mıydı? Neyse tamam.
Bir dakika. Bay bay desene oğlum.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.